Arkadaşlar şimdi ben size burada tilki kuyruğu zincirde eklemeyi göstereceğim. Ee, biliyorsunuz telimiz ne kadar uzun da olsa imkanımız mertebesinde bir kırk iki metre takıyoruz ve bunun örgüsünden devam etmek için tel eklememiz lazım. Teli eklemek için biten telimizi burada kaldığı yerden iğnemin ucuyla yukarıya çıkıyorum. Çıktım. Burada şöyle bir yuvarlak yapıyorum. Karşı taraftan bir, iki, üç, dört, beş sıra iniyorum. Çaprazdan geliyorum. Nereye geliyorum? Bu yuvarlağımın içine. Bakınız. Yuvarlağımın içine geldim. Şöyle yapıyorum. Bunu yukarıya doğru çekiyorum. Devam ediyorum örgüme. Ne yapıyorum? Bu da dahil. Onu yapmıştım ya. Sonrasından devam ederek altı sıra bu telim burada kalıyor. Ve bu telimi buradan kesmiyorum arkadaşlar. Biraz uzun bıraktım. Bu telimi buradan kesmiyorum. Ben e, kazaz teliyle yaptığım zincirlerde normalde dört tepeliği iki numara, en fazla iki buçuk numarada yapıyorum. Ve biz kazazla mümkün olduğunca iğnelerimizi ince tutuyoruz. İnce iğneyle yapıyoruz.